Dışarıda kalınca erkekler.
Batık bir
Oğlum Rami sen niye burada götten almış gibi duruyorsun? Ben hala bunu anlayamadım ya.
Bir gemiyim Aşk limanında.
Bak. Oo. İşte bunu bunu görmememiz lazımdı ya. Oldu mu şimdi bu ya?
Sağdaki daha iyi amına koyayım.
Ayıp ya.
Soldaki mi çalmış?
Sağdaki daha iyi gözüküyor.
Soldaki çalmış oğlum. Ebo'nun para bu benim.
Thumbnail'ları ben mi yapıyorum amına koyayım, bana niye bağırıyorsunuz, mal mısınız ya kanka?
Yok kanka, Okey kanka.
Of Rami.
Kardeşim e, İlbey Linç'ten kardeşim thumbnail çalmış. Ben e, alt F dört çekiyorum.
Ya bizim pezevenk de çalmış bu arada. Dur neydi? Ee, ben bizimki gitmiş Ryan'ın thumbnail'ını çalmış. Neydi o?
Ee, şey FIFA FIFA FIFA.
Arkadaşlar bak. Bak şimdi. Bak adam bunu yapmış. Bak görüyorsunuz değil mi? Chat bak. Bak. Bak iyi bak. Baktın mı? Bak bizim piçler gidip ne yapmış bak.
Oo.
Şimdi ben adam gelse bunu çaldınız dese ben adama ne diyeceğim? Benim bir suçum yok ama.
Evet.
Ne diyeceğim ben bu adama şimdi?
Evet, tamam.
Ben de dedim evet çaldım derim. Bu ne abi?
Ayakkabını kapatsana kanka.
Kapatayım kanka, kusura bakma ya. Ananı sikeyim, her şeyi kapattım. Bu ne oğlum?
Aa yeni yapay zeka artık böyle değiştirebiliyor.
Baba yapma şöyle saçma sapan şeyler ya.
Direkt videoyu. Evet. Konsere falan da koyabiliyor.
Oğlum Rami'nin de Kanka.
Ne büyümüşsün lan Rami.
Aa, yedi, yedi fotoğraf oldu bu arada.
Kanka Rami'nin de her e, klipte de farklı bir saçı var amına koyayım. Bunun da benim mesela her kilo değişiyor klipte. Bunda saçı değişiyor ya.
Rami şu an bayağı iyi bence.
İyi.
İyisin abi.
Varlıklar.
Daha ne varmış? Bu kim ya?
Çok korkutucu.
Bu ne oğlum?
Herhalde bu amına koyayım.
Falcon X'en.
Falcon.
Oğlum biz birleşmeyelim, bu ne amına
Bu ne kanka harbiden ya?
Ben, ben.
Beynim acaba.
Kuma la la, kuma la la, kuma la sa vesta. Nigga talking crazy, we gon' hit him in his chest. Oh, na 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 sa vesta. Oh, na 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 sa vesta.
Yedik yine subliminal hocam. Rahatsız ya.
Subliminal atıldı yine.
Vallahi rahatsız ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bu zengin.
Kollar Ba- Barış Y T P.
Kanka bence orada barış olması lazımdı ama Sercan da okey yani ya vallahi. Bu ne?
Benim daha büyük oğlum.
Chat'in kastını bahane edip yayın açmayınca öğrenen takipçiler anlık mı?
Bir milim daha büyük.
Alçak, yalaka, lavuk, arsız, dönek.
Oğlum siz hasta mısınız? Ben yayın açmadığım zaman niye sanki ben size bir bahaneyle geliyormuşum gibi hissediyorsunuz? Ben yayın açmak istemiyorum zaman açmıyorum zaten. Bir problem olduğu zaman ben yayını açıyorsam mantık olarak ne? Yani ben yayın açmak istiyorum. Yayında bir problem yaşıyorum. Ben niye kendime durup dururken bir problem sorun yaşatayım? Sonuç olarak ben yayını açıyorum. Ben onu anlamıyorum sadece bir. Bazıları öyle bir tribe giriyor. Ulan bazıları atıyorum yayını yirmi otuzda açıyorum diyorum, tamam mı? iki dakika geç geliyor. Amına koyayım bu adam bu oldu diye ya. Oğlum saçtan deli misiniz lan siz? Allah Allah. Ben de insanım amına koyayım ya mantık olarak. Dün şeye gittim. Klaba gittim. Özel davetle Enes'in doğum günü var dedi. Abi klaba gittin yakışmadı. Ulan amına koydum. Hadi normal klaba gitsem ne değişecekti?
Oo karşı Povelay.
Ben ben değildi.
Club değildi zaten ya. Kapı kapalı. on beş yirmi kişi falandı.
Ya hadi atıyorum hadi gittim amına koyayım hadi, anladın mı yani?
Doğum günüydü.
Ne oldu? E sonuç olarak yayınımı açıyor muyum? Açıyorum. Böyle bir mantık mı var ya? Bazıları çok değişik bir kafaya. Abi iki dakika geç açsın ananı sikeyim ya.
Oğlum sen onu boş ver. Bana gelen D M'ye göre. Oğlum sen kendi bozsun. Eray'ı da yoldan çıkardın ha. Eray'ı geçtim bak suyu da gördüm orada.
Bu neymiş baba?
Adını var yanlış yolda sokma yazmış.
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı? Ee, çök dökmez, bilmem ne, anladın mı?
Eee.
Ez, anladın mı? Porat, bilmem ne, anladın mı?
Anladın mı? Böyle oldu. Aa.
Olabilir bu.
Kanka bu programı satacağım.
üç.
Mazur. Ben
üç.
Ben bir veya üç derdim açık söyleyeyim.
Evet bir üç.
Ama üç diyorum gibi ya.
Yüzümü yıkıyor şimdi zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin, ayıpsın, fevkaladeyim.
Lan bu adam aynı ben ya. Oğlum dün arkadaşlar Annos da varmış doğum gününde Enes Batur'un. Denk gelemedim ya. Gitmiş amına koyayım adam.
Anno lan yoksa?
Görmedim ya kanka Annos'u. Vallahi yanına gidecektim amına koyayım. Ne güzel bir makara çıkardı ya vallahi billahi. Bu ne abi? Obez pornosu linki var mı? Gönderdim, D M kutunu kontrol et.
Kanka lütfen.
Anlamadım.
Pornoyu mu görmeyi bekliyordun?
Ben order bekliyordum orada.
Ha.
Bu ne amına koyayım ya?
Piç ya.
Ya siktir, bu ne amına koyayım ya.
Oğlum fotoğraf çok güzel ya. Baksana şu maymun amına koyayım. Bu ne lan?
Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime közü aman. Yağmurum ol bu gece beni.
Bu fotoğraflar neydi ya? Bu ne?
Oğlum bu eskiden de bak. Artık yok öyle bir şey ya.
Emir bu arada geçen biri sana selam söyledi ee, şeyde. Nerede? Ben bir yerde denk geldim. Hobbit Emir ha şeyde maçta. Adam sana özellikle selam söyledi amına koyayım.
Allah razı olsun, sağ olsun.
Sonra sonra çocuğu dövdüm amına koyayım. Sen dedin nasıl yapıyorsun bunu ya?
Bak, Siktiğim. <laughs> Bak benim
Eray bunu açmazsan evine gece ikide Ayberk gelecek ve gece uyu e, uyu yatak gece u Yatakta koynuna girecek.
Kanka.
Bayramda aşık komşu şeker olmadığı için üzgünüm, bu da benim bayram şekerim. Sen salak mısın ya?
Buna mı hazırladın lan postu?
Şort olarak kursana.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim. Beni bloklama. Bloklama amına koydum ya. Söyledim bir de ya. Evrimmiş.
Ya.
Nasıl evrilmiş ya?
Amına ke!
Soru yanlış. Türkiye'de bir dakikadan fazla dövüşebilecek biri var mı?
Ananı sikeyim, korktum bu sefer, ben de korktum.
Ben sattım gittim kendime bir saat aldım Submarina.
Bu ne amına her şeyi eklemiş ama tamam kanka en çok sana güleceğiz ya.
Sol alttaki Kutay Yanık formanın izine bak.
Kanka üzgün vücut.
Kanka bu <laughs> köpek niye üzgün?
Baksana
moralim bozuldu amına koyayım lan.
Kanka bir dakika dur.
Benim göt deliğim o kadar büyük değil abi. O nasıl bir göbek deliği amına koyayım.
Dur bir dakika dur. Açıyorum şunu bir.
Rahim, yemin ederim rahim ağzı gibi.
<laughs>
Aa, gözlerini kısınca bir ins- adama benziyor.
Kanka şöyle bir şey yapsak.
Siktir kör olacağım.
Bernard'a benziyor oğlum. Bernard'a benzemiyor mu? Bernard mıydı o?
Bak Ayberk mutlu yaptım senin göbeğini.
beyaz
Sağ ol kanka. Pozitif oldu.
Şöyle de yapabilirim.
Kanka Pu var ya Pu. Telefonda Pu diye bir oyun vardı.
Orospu çocuğu harbiden bu.
Ona benzemiyor mu?
Kanka bu ne amına koyayım?
Pu'ya benziyor telefon oyunu Pu.
Kanka bunu mutlu edip tasarım kanalı atsınlar ya.
Oğlum hani biz insanlardan anlık alıyorduk. O da yanlış anlaşılıyor da biraz yani. Onu bir hani yapıyorduk biz bu Dızcı nerede abi ya? Adam akıllı oynasaydın o zaman. Amcık hadi lan. Hadi lan.
Yarrak,
Bak elim ayağım titriyor bak hadi uza.
Elini ayağını sikeyim seni.
Olmadı bu. Ben varım burada. Ben sincap değilim arkadaşlar. Zorluk kolay. Bu order bence.
Eray.
Order baba order.
Eray.
Bak yarım gibi.
Eray.
Order.
Eray.
Order baba bu ben değilim. Geri zekalı ya.
Aa bu ne?
Abi sen
Amına koydum am bülbülü seni. Salsana. Oğlum kafana Meteor mu yağdırayım lan, uzaylılar mı gelsin lan?
Alp hızlı olman
My today's story.
Oğlum bana onlar ne uğraşıyor lan seninle böyle amına koyayım?
Anlamadım ki amına koyayım ya. Ya siktir git lan amına koyayım.
Wait, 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 wait.
Abi şunlara inanmıyor adam kulaklığı mitoz bölmüş amına koyayım kanka şu ne ya? Bu adamın P P'si ne amına koyayım ya? Şu önerenlere bak. Sergivent, Hobbit Iro, Travis Zurna. <laughs> Bu ne amına koyayım? Allah Allah.
Önyargı direkt mi büyük kendimi diye başlar. Travis Scott dersin, saygı başlar o zaman.
Öz abim ya bu benim.
Pin pin pin.
Bu adam kim lan?
Oğlum öz adamım kanka bu benim.
Sen
Of benim kafam felaket oldu aşkım.
Ya kanka bunu niye gif yaptın? Allah Allah. Yapayım.
Al.
Kesmez. Yapayım. Ama kötü yerinden almışsın bunu dostum. Bunu izledik bugün. Aha. Maymun kangalı siklemiyor. Bu maymun edit mi amına koyayım?
Ay belki bakıyordum ben de.
Ayberk sen burada sakallarını mı kesmiştin?
Hayır, sakallarım var orada, şeyde yansımamış.
Oğlum hatırlıyor musun? Ayberk bayılıyordu yürümekten amına.
Oğlum var oynatma.
<laughs> Tuta tuta.
Kanka suları bana taşıttırıyordu ya.
Sigma maymun. Git.
Bloklama. Bloklama amına koydum ya.
Bu ne ya?
Ya o yüzden izle izle.
İzlemeyeceğim kanka ya. Bak hemen. Aa kanka Barış ya.
Eyvallah
kanka. Ee, yeni Roblox videosu çektin mi Barış?
Yolda.
Kanka bak aksatıyorsun ha şunu.
E, iki tane çektim, ikisini de izledim.
Like atın videoya, teşekkürler. Bunu...
Eray.
Efendim?
Ya orası bu çocukları bir şey yaptın hemen lan.
Eray sana D C'den bir şey atıyorum. Şuna bak sen yarım saattir onu kanka.
Tamam, Bu ne?
Kanka ona gülme bak şuna gül. Al şunu pre screen'de
Konuş lan yarram.
Dünyanın en komik bak.
Harbiden dünyanın en iyi thumbnail'ı amına koyayım ya.
Dünyanın en iyi Call of Duty karakteri
Oraya basket atsanız on atış. Her atışa on lira versem.
Sen deli mi ne misin? Amına koydum seni. Bu ne?
Ya yaptım ben bunu Antalya'da sahile
Okey tamam, denen istiyorsun.
Orospu çocuğu her şeyi deniyor ya kanka.
Başla başla.
on lira ne amına koydum, enflasyon sana vurmadı mı? on lira adamlar harbiden bir şey alabilmek için Stefan kör olması lazım.
Orospu yüz lira bedavadan ne istiyorsun amına koyayım evladım? bir milyon dolar mı vereyim?
İki kişi kola alamıyorlar. elli beş lira oldu kola.
Bana ne amına koyayım?
Kötü olmuş dostum, on lira biraz azmış ya.
Eyo makta Y T B, Euro dolar Y T L, çözülür her.
Bu ne abi?
Sikim alev alev yanıyor. Aa, eklemiş.
Ay, ne? Bu Rami amına koyayım bu. Sercan'ın videosu. Sercan'ın kah şahidi.
Nikah.
Ya bunu açma oğlum.
Kanka bikini mi giyiyorsun?
Kanka bir şey diyeceğim.
Sercan'ın kah şahidi.
Nikah.
Ya bunu açma oğlum.
Kanka bikini mi giyiyorsun?
Kanka bir şey diyeceğim. Bikini siktir et. Senin amın mı kabarmış yoksa o taşak mı?
Kanka. Taş taş taş.
Bu ne?
Kırmızı büyük.
Kanka buna edit yapılmamış ki ama buna şarkı lazımdı ya. Şunu bir daha atsanıza.
Ben Ferit abi
Oğlum bu çok iyiydi ya. Bu ne?
Ne? Ne? Ne? Ne var kız? Kız ne var kız?
Gel. Nereye gitti?
Kapattım on beş saniye mi? Bir öyle kapattım on beş saniye mi? Bir öyle kapattım on beş saniye yoktu. Baran senle beraberdik. Herkes yoktu. Baran senle kameraya baktı diye ismimin geçmesi ismimin geçmiş anlamına gelmiyor. Bone'nin salaklığı ilk olarak. Ee,
Bu arada
Ulan var ya, yemin ediyorum madem
Sen taklit yaparken nasıl şaşı yapıyorsun kendini?
Oğlum sen nasıl bir de uydurdun birebir amına koyayım senkrosun ya.
Kanka çünkü maymun gibi konuşuyoruz bu çocuk çünkü ondan dolayı.
Kameraya baktı diye ismimin geçmesi ismimin geçmiş anlamına gelmiyor. Bone'nin salaklığı ilk olarak.
Amına koyayım.
Devam edelim.
İyi bayramlar.
Oğlum fotoğraf çok komik amına koyayım ya.
Oğlum Emin niye böyle bir şey var ya?
Cin amına koyayım, yemin ederim cin ya. Bu ne?
Sus ulan!
Hadi.
Yeter lan!
Bu bana almıyor kanka. Ya almıyor.
Okudum, çok sinir oldum sana. Bekir! Sus ulan! Sus ulan! Yeter lan! Hı, amına kodum, çok sinir oldum sana. Bekir! Sus ulan!
Cuk oturmuş orospu çocuğu.
Bu neymiş? Alacağım orospu.
Sus ulan!
Hadi.
Yeter lan! Hı, amına kodum, çok sinir oldum sana. Bekir!
Bu ne?
Kanka lütfen, lütfen sağ alt ya.
Artık-
Dur açacağım onu.
Bitti Tsubasa ve ben seni yenemedim.
Biz berabere kaldık Hyuga.
Evet, doğru söylüyorsun. Berabere kaldık. Bir türlü yenişemiyoruz değil mi dostum?
Kimselere götümü.
O mu şarkı sence, o mu?
O. Bahsetme kimselere.
Evet. Sığmadık şehirlere.
Asiktir, bu sevgili yapmış ha bak.
Yarım
Sevgili mi yapmış?
Bak kanka fotoğrafı böyle böyle olunca sevgili yapıyor.
Benim mavi yapmamı bekliyordur kanka.
Sağda da şey var.
Benim mavi yapmamı bekliyordur.
Ha.
Kavgalıyım ben bu elemanla.
Abi.
Koyacağım
Gel lan!
Yapmayın abi.
Gel! Gel lan!
Abi kanka. Kanka bu programı satacağım.
Gel lan!
Abi tamam, dozu aldık hocam. Eray kameraya sağ. Bunu izledik hocam. Örgütleniyor.
O mikrofonu olan da iyi değil miydi ya?
Irkçılar fitness'a örgütleniyor. Fitness'a örgütleniyor. Yarrağı yedik yine, bir yerlere düşeceğiz yine ya.
O mikrofonu ananın amına sokarım şimdi lan. Bağırma. Vuracağım seni. Kim o lan? Hangi manyak o?
Bu ne ya? Ya bu ne ananı sikeyim ya. Bu ne ya kanka? Bu ne ya?
Çok komik.
Allah Allah.
Bu ne? Yakışmadı. Testere Evo Range'de annesi orospu Nece'ye Barış Yedem'iyle basıyor. <laughs> Testere Evo ne amına koyayım? Ananı sikeyim, orospu Necla bendim.
Evet.
Şino oldu lan şimdi aydınlandım amına koyayım.
Seni sikiyorum.
Nasıl bu kadar benzeyebilir ya bu? Aynı senaryolar yaşanıyor ya bir de.
Beni kimse aldatamaz.
Ay amına koyayım, adam harbi bizim Range Simulator ikiye yazmış adam ya. Adamın hesabı göt yalayan, tamam mı? Fotoğrafında benim şoplu halim var. Bu adam ne yapıyor kanka?
Lan ilk ilk
Rahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Mesela bu adam ne yapıyor kanka? Anladın mı? Kanka Alp'in şu fotoğrafına bak. Oğlum yapmayın şunu. Vallahi bak çocuğu içeri aldıracaksınız ya amına koyayım. Hesabın saçmalığına bak kanka ya. Biz bunları izledik. Ramican'ın götten aldığını falan izledik biz. Ramican'ın götten aldığını falan izledik biz. Heh. Şopa bak. Aa, Arthur'la versus atma. Arthur'u ben yenmiştim değil mi hocam? Tamam. O zaman artık oyun ya hadi. Kanka bu ne ya? Kanka bu ne ya?